Merhabalar. Evet, telefonumuzdan da açalım yayınımızı. Evet, şöyle açılır şimdi. Mikrofonu, bir dakika, mikrofonu almışız. Şöyle mikrofonumuzu da takalım. Tamam. Evet. Şimdi biraz büyütelim. Evet, 7. sınıfların için ilk üniteyi yapmış olacağız. Ünitemizin ismi Appearance and Personality. Evet. Şöyle ünitemizin kelimeleri. Şöyle biraz daha büyüteceğim. Evet, 7. sınıfın birinci ünitesini yapıyorum. Uygun olan arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz. Evet, dersimize başlıyorum. Sizden bir ricam var. Bakın, ben ders anlatırken dersimiz 20 dakika sürmüş olacak. Sadece konu anlatımı yapacağım. Bir dahaki derste hem konularımızı bitirmiş olacağız hem de test çözmüş olacağız. Kendi aramızda bakın yazışmıyoruz. Ondan sonra kendi aramızda yazışırsak bakın engellemek zorunda kalabilirim. Beni dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz ve tekrar ediyorsunuz. Sohbet mesajlarına sadece konuyla alakalı, dersle alakalı şeyler yazıyorsunuz. Yani bana sorularınızı sormuş oluyorsunuz. Evet, dersimize başlıyorum. Dediğim gibi dersimiz 20 dakika sürecek. 25 geçe bitirmiş olacağım. Çünkü buçukta bir tane daha dersim var. Evet, isteyen çıkabilir. Kimseyi zorlamıyoruz. Ondan sonra ders dinlemek isteyenler beni dikkatli bir şekilde dinlesinler. Peki. Evet. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Appearance, görünüş. Yani dış görünüş anlamında. Change mind, fikir değiştirmek. Cheerful, neşeli. Curly, kıvırcık. Easygoing, iyi geçinen. Fair, bakın saç rengi olarak, ten rengi olarak açık, kumral. Mesela fair hair.
Açık renk saç veya kumral diyebiliriz. Ya da sıfat olarak adil anlamına gelmiş oluyor. Generous, cömert. Get on well with, iyi geçinmek. Good hearted, iyi kalpli. Handsome, yakışıklı. Headscarf, başörtüsü. Honest, dürüst. Laugh, gülmek. Learn, öğrenmek. Make jokes, şaka yapmak. Old, yaşlı. Outgoing, sosyal, cana yakın. Personality, kişilik. Plump, balık etli, tombul. Evet, biraz daha büyütebilirim. Polite, kibar. Punctual, dakik. Respect, saygı göstermek. Rude, kaba. Selfish, bencil. Smart, akıllı. Spend time, vakit geçirmek. Straight, düz saç. Stubborn, inatçı. Wavy, dalgalı. Young, genç. Evet, burada ifadeler var. Bunları da tekrar edelim. Biraz daha büyüteyim. It's my turn now. Buradaki turn sıra anlamında. Şimdi sıra benim. Yani şimdi sıra bende. That sounds great. Sound, ses. Burada tabii fiil olarak kullanılmış. Kulağa gelmek anlamına geliyor. That sounds great. Kulağa harika geliyor. What does she look like? Veya what does he look like? O nasıl görünüyor? Yani onun bana dış görünüşünü tarif eder misin? Yani saçı, kilosu, boyu, yani dış görünüşünü tarif etmesini istiyorsak nasıl soruyoruz? What does he look like? Evet, bu soruya nasıl cevap vereceğiz? Onun dış görünüşünü anlatarak, yani appearance'ı anlatarak. Eğer karakterini soracaksak, kişiliğini soracaksak nasıl soruyoruz? What is he like? O nasıl? Ya da bayansa what is she like şeklinde. O nasıl biridir? Şimdi büyütelim biraz. Evet. Şimdi bakın burada şöyle biraz daha büyütebilirim.
Physical appearance yani fiziksel görünüş. Hair color saç rengi. Brown kahverengi, bakın kahverengi saç. Blonde sarı saç. Veya she's blonde deriz mesela, o sarışın. Dark koyu renk saç. Black siyah, siyah renk saç. Red kırmızı veya evet kırmızı ya da kızıl diyebiliriz. Hairstyle yani saç stili. Curly kıvırcık. Straight düz. Wavy dalgalı. Weight bakın ağırlık. Thin, slim. İkisi de zayıf demek bakın ama slim güzel bir zayıf anlamına geliyor. Fat şişman ya da overweight aşırı kilolu. Evet, yani fat yerine overweight kullansak daha iyi. Fat biraz yani karşı tarafı incitebilir. Plump, tombul, balık etli. Genelde çocuk ve bayanlar için kullanılmış oluyor. Age yaş, child çocuk, young genç, teenager, evet, teenager ergen, genç. Yani 13 ile 19 yaş arasına teenager deniyor. Old yaşlı. Height boy, tall uzun, of medium height, of olabilir de olmayabilir de, orta boylu, short kısa. Evet, devam ediyorum. Şöyle burayı büyütelim. Evet, physical appearance, fiziksel görünüş. Birinin dış görünüşü tarif edilirken saçından, göz renginden, boyundan ve kilosundan bahsedilir. Saç ve göz renginden bahsedilirken have got, has got kullanılır. I have got black hair and blue eyes. Yani benim siyah saçım ve mavi gözlerim var. Have got ne demek? Sahip olmak. Var. She, bakın he, she, it'te ne oluyor? Have got, has got oluyor. She has got dark wavy hair and brown eyes. Evet, onun koyu dalgalı saçı var ve kahverengi gözleri var. Birinin boyundan, evet, birinin boyundan, kilosundan ve yaşından bahsedilirken ise am is are kullanılır. I am short and fat. Ben kısa ve şişmanım. He is tall and slim. O uzun ve zayıf. Evet, bunu söylemiştim, bir daha tekrar ediyorum. Birinin Hocam biz canlı derste plump fazla kilolu, fat ise çok kilolu veya aşırı kilolu. Evet, fat şişman demek. Overweight de şişman yani aşırı kilolu, kilolu anlamına geliyor. Plump balık etli diyoruz. Tombul diyoruz. Evet. Şimdi birinin dış görünüşü what does he look like erkekse ya da bayansa what does she look like diye soruyoruz. Yani bana onu tarif eder misin? Ondan sonra cevapta da bakın ne yapıyoruz? Boyundan, kilosundan, saçından, göz renginden bahsediyoruz. Şimdi with bakın ne diyor? Birinin boyu, kilosu ve yaşı söylendikten sonra with edatı eklenip saç ve göz özelliklerinden de aynı cümlede bahsedilebilir. Örnek: Henry is tall and slim. Ne dedik? Henry uzun ve zayıf. Şimdi burada ne yapacağız? Saçını ve gözünü de eklemek istiyoruz. Nasıl ekleyeceğiz? Henry is tall and slim. Yani Henry uzun ve zayıf. With short curly hair and blue eyes. Yani kısa, kıvırcık saçlı ve mavi gözlü Henry diyor. Henry kısa, kıvırcık saçlı ve mavi gözlü, uzun ve zayıf diye ne yapmış oluyoruz? Tek cümlede birleştirmiş oluyoruz. Evet, devam edelim şimdi. Büyütüyorum. Şimdi personality yani kişilik özellikleri. Bakın nasıl soruyorduk bir kişinin nasıl olduğunu, kişiliğini nasıl soruyoruz? What is he like? Erkekse. Bayansa what is she like şeklinde soruyoruz. Calm, sakin. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz yine. Bakın şu anda kişilik özelliklerini anlatan sıfatları görüyoruz. Cheerful, neşeli. Easygoing, iyi geçinen. Energetic, enerjik. Fair, adil. Friendly, arkadaş canlısı. Funny, komik. Generous, cömert. Good-hearted, iyi kalpli. Hardworking, çalışkan. Honest, bakın buradaki H okunmuyor. Honest, dürüst. Lazy, tembel. Outgoing, sosyal, cana yakın. Polite, kibar. Punctual, dakik. Quiet, sessiz. Rude, kaba. Selfish, bencil. Shy, utangaç. Smart, zeki, akıllı. Stubborn, inatçı.
Bakın buradaki örneklere bakalım. What is Henry like? Yani Henry nasıl birisi? Onun kişiliğinden bahseder misin? Henry is cheerful and smart. Henry neşeli ve zekidir, akıllıdır. What is Clara like? Clara nasıl birisi? Bir kişiliğinden bahseder misin? She is quiet but she is selfish. O sessizdir ama bencildir. What is Thomas like? Thomas nasıl birisi? Yani kişiliğinden bahseder misin? He is outgoing, sosyal birisi and generous ve cömert birisi. Evet, devam edelim. Devam ediyorum. Evet, şimdi büyütelim. Şimdi sıfatlarda karşılaştırmaları görmüş olacağız. Comparative adjectives. Karşılaştırma sıfatları. İki veya daha fazla kişiyi veya nesneyi karşılaştırmak için karşılaştırma sıfatları kullanılır. Karşılaştırma yaparken bazı kurallar vardır. Sıfatlar hece sayısına göre ya da düzenli düzensiz sıfatlar şeklinde sınıflandırılabilir. Bakın, iki şeyi karşılaştırırken, iki kimseyi karşılaştırırken sıfatların comparative halini kullanıyorum. Şimdi pekala sıfatları comparative yapmak için ne yapacağız? Eğer sıfatım tek heceli ise, yani kısa tek heceli bir sıfatsa sonuna er yani er ekliyoruz. Tall uzun, taller daha uzun. Bakın sonuna er ekledik. Short kısa, shorter daha kısa. Eğer sıfatımızın sonu e harfiyle bitiyorsa sadece sonuna r ekliyoruz. Çünkü zaten e var. Large, bakın sonunda e var. Sadece ne yapıyoruz? R ekliyoruz. Larger. Large geniş, larger daha geniş. Close yakın, closer daha yakın. Bakın sadece R eklemiş olduk. Çünkü E var. Sonu Y harfiyle biten sıfatlarda iki heceli ve Y ile bitiyorsa, Y'den önce de sessiz harf varsa Y düşüyor. Ne geliyor? I, E, R. Heavy. Bakın heavy iki heceli. Ne oluyor? Y'den önce de sessiz harf var. V var. Heavier. Daha ağır olmuş oluyor. Funny. Komik. Bakın Y ile bitmiş. Y'den önce sessiz harf var. Ne oldu? Funnier. Daha komik oldu. Eğer benim bakın sıfatım tek heceli ise ve son üç harfi sessiz, sesli, sessizle bitiyorsa ne yapıyorum? Bakın son harfi ikiliyorum. Hot, hotter. Sıcak, daha sıcak. Bakın son harfi ikiledim. T ikilendi. Thin, zayıf, thinner, ondan sonra daha zayıf. Eğer sıfatım iki, bakın sıfatım iki ya da daha fazla heceli ise sıfattan önce ne getiriyorum? More getiriyorum. Beautiful, more beautiful. Bakın beautiful. Değil mi? İki ya da daha fazla heceli ise başına ne getiriyorum? More getiriyorum. Güzel, more beautiful, daha güzel. Attractive, çekici, more attractive, daha çekici.
Bazı sıfatlar düzensiz. Eğer şunu da söyleyeyim bakın. Sıfatımın sonu ed ile bitiyorsa. Mesela bored. Direkt başına more getiriyorum. More bored. İşte daha çok sıkılmış. Mesela ing ile bitiyor, boring sıkıcı. More boring daha sıkıcı. Yani sıfatımın sonu ing, ing takısıyla bitiyorsa ya da ed, ed ile bitiyorsa direkt başına more getiriyoruz. Uzunluğuna kısalığına bakmamıza gerek yok. Evet, düzensizlere bakalım şimdi. Good, iyi, better, daha iyi. Bad, kötü, worse, daha kötü. Much, many ne oluyor? Bakın çok demek, more, daha çok. Little, az, less, daha az. Far, uzak, farther ya da further daha uzak. Bunlar düzensiz bakın. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Bir de bakın karşılaştırma yaparken iki kişiyi veya nesneyi kıyaslarken sıfattan sonra kesinlikle bir muhakkak than getiriyoruz. Ne anlama geliyor? Than'dan anlamına geliyor. Örneğe bakalım. John is more cheerful than Brian. Yani John Brian'dan daha neşeli bakın. Than. Onu unutmuyoruz. İki şey, iki kimseyi karşılaştırırken than kullanıyoruz. Evet, şimdi şöyle devam edelim. Evet, saatimiz 19 geçiyor. Evet, 10 sorumuz var. Bakalım çözebildiğimiz kadarıyla diyelim. Şöyle açalım. Biraz hızlı yapacağız. Çünkü 9.30'da 8. sınıflara. Evet, 8. sınıflara dersim var. Evet, hemen cevapları alalım. Belki ancak 5 tane çözebiliriz. Bakalım çözme hızımıza göre. Hemen cevapları görelim. Evet, soruyu yazıyoruz, ismimizi yazıyoruz ve cevabımızı yazıyoruz. Evet, bekliyorum. Cevapları yazmanızı bekliyorum. Bir dahaki derste de yine zannedersem birinci üniteden bir test çözmüş oluruz. Evet, Dilara, Dilara. Evet. Dilara'dan cevabını aldık. Diğerlerini de bekliyorum. Bu ara like atmadıysanız. Evet, Miraç kaçıncı soru olduğunda yazarsak, Badesu kaçıncı soru olduğunda yazalım. Kaçıncı soru olduğunda yazalım. Ta, Yağız, Yasemin, evet, Ecrin Nur, Kübra, Ezel, Mustafa, Deren.
Evet, zannedersem yazdık herhalde. Bir 5 soru çözelim en azından. Çözmeye çalışalım. I am generous. Ben cömertim diyor. But my brother, benim erkek kardeşim is, he never shares anything. Asla paylaşmaz. O zaman benim erkek kardeşim ne olur? Selfish değil mi? Bencil. Quiet neydi? Sessiz. Punctual, dakik, fair, adil. Selfish ne? Bencil. Çünkü ne yapmıyor? Hiçbir şeyi paylaşmıyor. Evet, 2'den devam edelim. Evet, cevapları bekliyorum. Şu anda 18 kişi izliyor. 14 tane like atılmış. Hemen bir like atarsanız memnun olurum. Evet, soruyu yazalım. Hangi yani soru olduğunu ve cevabını yazalım. Eğer hesap kendi hesabımızda ise ismimizi de yazmayı unutmayalım. Yasemin. Yalnız bir sefer yazıyoruz. Umut. Sadece bir sefer yazıyoruz bakın. Ben görüyorum. Birden fazla yazmayalım. Yasemin, Miraç, Ecin Nur, Mustafa, Ezel, Dilara, Badesu, Deren. İyi göremiyorum diyenler var ama videonun kalitesini arttırın. Belki ondan dolayı iyi göremiyorsunuz. Yani zannedersem herhalde görülüyor. Diğerleri yazarlarsa yani diğerleri de mi göremiyor acaba? Evet, sorumuzu çözelim. I've got a lot of friends. Benim çok arkadaşım var. Because çünkü I'm a an nasıl bir kişiyim? Çok arkadaşım var diyor. Generous, cömert, hardworking, çalışkan, honest, dürüst, outgoing, sosyal değil mi? Cana yakın. Evet, ne olacak? Outgoing olacak. Çünkü çok arkadaşım var diyor. Sosyal birisi, cana yakın birisiyim diyor. Evet, number 3. Evet, görüntü net deniyor. Zannedersem evet görünüyor diyorsunuz. Tamam, teşekkür ederim. O zaman eğer göremiyorum demiş Bahar zannedersem. Bahar, videonun kalitesini arttırman lazım. Onunla alakalıdır zannedersem. Çözünürlüğü arttır.
Evet, cevapları yazmanızı bekliyorum. Ecrin Nur. Evet, Mustafa Badesu, Dilara, Ezel, Miraç, Yasemin. Evet, dediğim gibi bugün sadece 5 soru çözmüş olacağız. Çünkü saat 9.30'da da 8. sınıflara dersim var. Bugün dershanem vardı. Üstüne de yani canlı derslerimi koydum. Üst üste geldi. Maalesef çok vaktim yok. Boş kaldıkça ders yapmaya çalışıyorum. Dershanede çalışıyorum. Üstüne de baya bir özel dersim var. Biraz onun için. Bir dahaki dersimizde devam ederiz. Evet, sorumuzu çözelim. He is hardworking and friendly diyor. Yani o çalışkan ve arkadaş yanlısı. Yani onun kişiliğini söylemiş. O zaman kişiliğini sorması lazım. Nasıl soruyordu kişiliği? What is he like, değil mi? Evet. Bakın. What does he look like? Onun dış görünüşüydü. Yani boyu, kilosu. Onun için B olacak bakın. Çünkü cevapta ne diyor? O çalışkan ve arkadaş canlısı diyor. Evet, dördüncü soruyu da çözelim. Evet, abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayanlar varsa like atarsanız memnun olurum. Evet, Ecrin Nur. Başka kimler çözdü? Şöyle bakalım. Evet, Badesu. Ezel. Yasemin, Dilara, Miraç, Deren. Evet. Hesap kendi hesabımızda ise ismimizi yazmayı unutmayalım. Evet, sorumuzu çözüyorum. Emily is a blah blah girl. She hasn't got a lot of friends. Onun çok arkadaşı yok. She is very quiet. O çok sessiz. O zaman ne olacak? Shy, değil mi? Yani Emily utangaç bir kız. Onun çok arkadaşı yok. O çok sessiz. Selfish, bencil, generous, cömert, easygoing, geçimli, iyi geçinen. Son sorumuz, bu soruyla dersimizi bitiriyoruz.
Evet, bir dahaki dersimi ancak 2 hafta sonra yapabileceğim. Facebook hesabımı takip edin. Bir gün önceden şu gün şu sınıfa ders yapacağım diye duyuruyorum. Easy going, iyi geçinen demek. Havva. Yani iyi geçiniyor arkadaşlarıyla o anlamda. Hocam ilk 3 kişinin ismini okur musunuz? Hemen bakalım 5. soru. Evet, Ecin Nur. Evet, 5. soru yazmış. Diğerleri de yazsın. Ondan sonra. Evet. Yasemin, Cemre, Miraç, Badesu, Ta, Dilara. Evet, sorumuzu çözelim. She is a very beautiful girl with long straight blonde hair and green eyes. O diyor uzun düz ve sarı saçlı ve yeşil gözlü çok güzel bir kız diyor. Yani dış görünüşünü tarif etmiş. O zaman dış görünüşünü nasıl soruyorduk? What does she look like, değil mi? Yani C. Evet, bu şekilde. Burada yakında da bir havai fişek gösterisi başladı galiba. Evet, dersimizi bitirelim. Daha fazla rahatsız etmesin. Peki. See you. Bye bye.